Herkese merhaba. Gübre atmaya geldik Ankara'dan bugün. Üre gübresi atıyoruz şu anda. Ee, bir ton gübre aldık. Burası yetmiş beş dekar kadar. Buğdaylarımızı eker ekmez sulamıştık. Onun videosunu çekmiştim sizlere. Bazı yerlerde boşluklar var. Oralarda dolacaktır gübreden sonra. Şöyle gübreler atıldı. Gübre atma makinesi sekiz çuval falan koyuyoruz içerisine. elli kiloluklardan. Babam gübreyi saçıyor. Biz de gübreleri açıyoruz. Orayı hazır ediyoruz. Hava yağışlı. Hemen yağmur yağacak. Gördüğünüz gibi bu taraftan geliyor yağış inşallah. Hemen dedik gübreyi atalım. Gübreyi attıktan sonra bir yağış olursa da çok güzel olur dedik. Cemre toprağı ayın altısı yedisi gibi düşüyor. Bugün ayın üçü. Yani tam atılması gereken zamanda diyebiliriz. Eskişehir Sivrihisar Beyyazı köyündeyiz. Buğdaylarımızın cinsi Michelangelo. Kooperatiften almıştım. Bakalım ilk defa deneyeceğiz. İnşallah güzel olur.
Şu şeyini al Emir. Kağıdı. Almaz almaz dök.
Aslında bunun üstüne merdan çekeceksin, şimdi toprağa karışacak.
Hmm, herkes merdane çekiyor zaten.
Yağmur ya Yağmur yağarsa hem kesikleri de herhalde, bak şu kesikleri de ezer. Çapa yapmış gibi olur. Şuralarda bak şey yapıyor ya. Dalıyor.
Baba geri çıkmış ki aynı yerden, kazılan yerden.
O bir bölgesi.
Gübrelerimizi saçtık. Daha doğrusu babam daha atmaya devam ediyor ileride. Motor hatta şuradan. Şurada kalıyor. Biz şimdi e, ikinci kuyumuza bakmaya gidiyoruz. Bakalım ne alemde. Biz onun üzerini çok kapatmamıştık. Bir bakalım dedik. Emirhan ileride Amarok'la gidiyor. Ben de John Deere'yi aldım. İki kuyu arasında çok yakın bir mesafe var zaten. Ekinlerimiz bu yıl daha güzel. <clears throat> Geçen yıl aktarmaydı. Yani iki kere üst üste ekilmişti. Çünkü toplulaştırma vardı. Toplulaştırmadan dolayı tarlalarımızın yerleri değiştiği için hani bir ayarlama yapmamız gerekiyordu. Biz de buğday ve arpa ekerek tarlaları bu şekilde yapmıştık. <clears throat> Şimdi ikinci kuyunun olduğu yere ve civarındaki tarlalara bu yıl çerezlik kabaklarımızı ekeceğiz. Daha onun ekilişine var. Ee, ürenin bir tonunu ben on bin liraya aldım. İndirim vardı Toros Gübre'de. on bir bindi normalde fiyatı bir tonunun. Ee, bir günlüğüne bir indirim yapmışlar. Biz de o indirim olduğu gün almıştık. Burası e, bu yıl kabak ektiğimiz yerdi. Yani geçtiğimiz yıl diyelim. Şu tarla. Böyle görünce bir garip oluyor <laughs> insan. Kabak vardı, şimdi buğday ekilmiş. Yani güzel.
Jondere ile gübreleri getirdik. Erkunt'la gübreyi attık. Erkunt seksen beş E artı. Jondere'de yüz beşlik. Bugün sabah bankada işlemlerimiz vardı. Kuyu için. İkinci kuyu için işlemlerimizi hallettik. Öğleden sonra da köye geldik. Sabah Ankara'daydık. Kuyu kontrolümüzü yaptık. Şu ileride. Şimdi yola çıktık. Önde Erkunt gidiyor. Pardon. Çok traktör sallandıkça kamera biraz kayıyor ama kusura bakmayın. Arkasında annemle Emirhan gidiyor Amarok'la. Ben biraz geride kaldım. Şimdi videodan sonra biraz hızlanıp yaklaşacağım onlara. Eve giderken yolda videonun sonunu çekmeyi unutmuşum. Ben de dedim bari Ankara'ya gelince çekeyim videonun sonunu. Ankara'ya geldik, Çubuk'tayız. Ee, gübreyi attıktan sonra bir ertesi gün değil bir sonraki gün yağmur yağdı. Yani gübre tamamen dağıldı. Tekrar bir sulamamıza gerek kalmadı. Şimdi de tekrar gördüğünüz gibi yağmur yağacak. Birkaç gün bu şekildeymiş galiba. İnşallah şöyle yağmur çokça yağsın, böyle güzel güzel artık bitkilerimiz büyüsün. Videomun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.